Merhaba oyun severler. Yepyeni bir O S M videosuyla yine karşınızdayım. Bugün ödüllü turnuvamızın e, ligdeki on altıncı maç günü, on yedinci gün maçları oynandı. Bakalım kimler neler yapmış ve lig tablomuzu yine inceleyeceğiz.
Yani geleceğim mi?
Bayağı sıralamalar değişiyor bu arada. E, Serhat burada bir galibiyet, sonra yine mağlubiyete devam etmiş. Serhat, ah Serhat bizi bitirdin be. Bizi bitirdi be.
Bize bitirdiler.
Şimdi Hamza hocam, bu arada hoş geldin hocam.
Hoş bulduk.
Herkesin sana selamı var hocam. Sen de onlara selamla hocam.
Yani sana diyor ama amcamla yani.
Tamam hocam. Şimdi Caner kendi evinde Emre Mor'la sürprize yer vermemiş. iki sıfır net bir skor almış. dört üç üç B'ye dört üç üç B. yüzde altmış iki güçlü taraf kazanmış. Tebrik ederim. O da takılmış. Bayağı tepedeydi. üç dört basamak inmiş. Muzaffer yükselişe devam ediyor. yedi gol bulmuş Serhat'ın karşısında.
Yedi sıfır.
Evet, yedi sıfır, bravo hocam. Ağzına sağlık. dört üç üç A'ya dört üç üç A oynanmış. Gördüğünüz gibi bayağı üstün ve gelişmiş takımınız varsa gerisi hikaye oluyor.
Atmıyor.
Tebrik ederim. Serhat'ın bir an önce toparlanması lazım. Reko kendi evinde Güven A'dan dört yemiş ki Güven abi de kart yemesine rağmen iki kart yemiş bu arada.
Tabii.
Gerçi ikinci maç ikinci yemiş ama olsun. dört üç üç A'ya dört üç üç A oynanmış. Yani Reko bir şey yapamamış.
Daha sıfır.
Güven A'yı tebrik ederim. İki kırmızı karta rağmen. Yiğit yükselişe devam ediyor. dört gol bulmuş o da. Bot olsa da rakibi. Geçen gün botu yenemişlerdi bu botu. üç üç iki iki bırakmış. dört üç üç A. Yani diyorlar ki bot zaten ya. Bot da bot işte dediğin gibi. Hiçbir, hiçbir şey yok yani. Yani buna ne yapayım? Buna yenilerine puan verelim. Ee, Abuzittin kendi evinde o Yunus'u yenmiş. Yunus. Bu arada Yunus, seni tebrik ederim. Güzel zıplamışsın seviye olarak. Tebrik ederim. Bakalım ligde kim ne halde. Abuzittin sürpriz yaptırmamış. Gerçi sürpriz olmazdı ama bence güzel olmuş. Ender kendi evinde Yusuf'u iki sıfır yenmiş. dört üç üç A'ya dört iki üç bir al işte. Ya birader, video izlemiyoruz mu siz ya? Ya şimdi ben sana eksi on puan versem ne olur, vermesem ne olur. Ender'e gerçi artı üç vermem lazım da. Ender zaten yenmiş, gerek yok bir avaraja. Ya birader, oyuna geldim bunun için mi geliyorsun yani? dört üç üç ve dört dört iki paslı kanat oyun, oyunu hariç. Oyuna şey, e, Allah'tan güçlü takım değil ha. Taktik yok diyoruz. Jretem yükselişini burada Gürkan durdurmuş. dört dört iki B'ye dört üç üç A oynanmış. Gayet üstün bir üstünlük var.
İki bir.
Gürkan da eksi ondan sonra bayağı toparlanmaya başladı.
Asar yükselmeye devam ediyor. Sergio Ops'u Naci'nin dört golüyle yenmiş. Naci'yi kapan yaşamış beyler. Gördüğünüz gibi Naci bir şey yapamıyor diyenler.
Kap Oğlum kap kapı gitti.
dört üç üç B'ye dört üç üç B oynanmış. Bayağı da üstün oynamış zaten. Güçlü de takımı var.
Kapı, kapı gitti.
Tebrik ederim Asar'ı. Ragnar kendi evinde Junior Kemal'i dört bir yenmiş. Uçan tekme atan Beyin yüzünden dört yemiş Kemal. Evet. Bayağı da zaten maçın yani bitmiş ya dakika onda. Ragnar da yükselmeye devam ediyor. Emre evinde Diyar ah Diyar ah. Diyar'ı yenmiş yüzde altmış üçle. Takım mı yapmadın, ne yaptın anlamadım ki. Yani güzel de takım kurmuşsun. Emre tebrik ederim seni. Ardaka deplasmanda Bot'u iki sıfır yenmiş. Bakalım adı yüzde yetmişle ezmiş zaten. Ee, şimdi bizim tarafa geçelim. Sonra da lig tablosuna geçelim arkadaşlar. Hamza hocam. Maçları gördük. Bol gol olmuş. Gol olması iyi mi hocam?
İyi.
Bravo hocam. Çak. Biz gol seven adamız.
Altıya.
Boş ver ateşi hocam. Bu arada burası bitmiş galiba. beş puan. Aa, hedefi tutturamadık. Evet, şimdi gelelim buraya. Ya.
Olduk ya.
Aynen basalım ya. dört sıfır zaten ne yapacağız? Ahmet geçmiş olsun sana. Şöyle bastım gittim. İnceleyelim tek tek. Şimdi maç izletmeyelim kimseye. Ee, evet. Doğukan kendi evinde Onyekuru yüz sıfır yenmiş. O da Onyekuru da iddialı girdi lige. Tebrik ederim. yüzde altmış üçle bayağı üstün oynamış.
Oğlum. Bu.
dört üç üç B ile hocam üç sıfır bitmiş.
Evet, nasıl yani?
Abdülkadir kendi evinde zaman dura dur diyememiş. Zaman dur durdurmuş zamanı Diego Jota'yla. Tebrik ederim. dört üç üç A'ya dört üç üç A görüyorsunuz. Üstün oynayan taraf deplasman puan alan deplasman oldu. Emre Zontul şükür kendine gelmeye başlamış. İsmail abi devirmiş o da. H Y T L Y T kıyar mı? dört üç üç A'ya dört üç üç A yüzde otuz altı İsmail abinin çöküşü devam ediyor. Oktay yükselmeye devam ediyor bu arada. dört sıfır tebrik ederim Oktay'ı da.
Her zaman.
dört üç üç efendim babacığım.
Evet. Hazır canım.
Hamza hocam pardon. Hep Hamza hocayı unutuyorum. dört üç üç B'ye evet dört sıfır hocam.
Bu da, bu da sıfır, da sıfır.
dört üç üç B'ye dört üç üç B yüzde altmış dört ile tebrik ederim. Schneider o da Hasan Elvan'ı indirmiş. Tebrik ederim. Torres, Hudson Odoi.
dört üç üç B'ye dört üç üç A gördüğünüz gibi tebrik ederim.
Sağ
Gayet güzel maç olmuş. İşte böyle bol gollü maçları seviyorum. Kimin son, yani takımını çok güçlü yapmalısın ki sonuç belli olsun.
Ben
Böyle kafa kafaya liglerde maalesef çok değişiyor. Ben dört dört iki ile mağlup oldum en sonunda ve tak-, kendi taktiğime geri döndüm. yüzde altmış dört ile kendi evimde on yedi şut attım. Yani güzel gittik o taktikle. Toparladık. Patladık bu arada. Hacı kendi evinde Ferhat'a Ferhat'tan dört yemiş. Çağlar onu kurtaramamış. dört iki, dört dört iki A'ya dört üç üç A oynanmış ve bayağı üstün oynamış Ferhat. Tebrik ederim. Ferhat, Ferhat.
biraz biraz.
Evet, Ferhat Akgül, o da Sergio Ancelotti'nin yükselişine dur demiş. Martinez'in kırmızı kart yediği maçta üç bir yenmeyi bilmiş. dört üç üç B'ye dört üç üç A. Kırmızı karta rağmen yüzde elli sekiz. Güzel rakam. Ferhat, tebrik ederim. Semih kendi evinde Fatih Terim'le, Fatih Terim beni yendi bu arada dört dört ikide.
Nam nam nam. Sıvı sıvı.
Tebrik ederim. Evet, dört dört iki B'ye dört üç üç A.
Ben sevmem.
Güzel taktiğe göre taktik yapmak da iyidir. Yani bana dört üç üç de gelmişti. Tebrik ederim kardeşimizi. Ee, Doktor Prof. Oo, iki tane sakatı var. Fatih yine yargıda atmış. Görüyorsunuz. Bu sefer Fatih sana kaptırdım ama öbür ligde görüşeceğiz.
Seni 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 seni.
Naci ile şeyi zorlarız. Evet, seni seni seni. Fatih bizim de.
Evet. Bazı bizim.
Evet. Nafiz Halil Pehlivan deplasmanında Lacazette ve Osman Dembele'nin golleriyle yüzde altmışla yenmesini bilmiş.
Baba.
Tebrik ederim. Şimdi bir ligimizi inceleyelim arkadaşlar. Doktor Prof dört beş bir uygulandığı için üç artı üç avaraj olduğu için otuz iki puan artı kırk beş, kırk beş puanı var yani daha doğrusu otuz iki avarajı var. Asar kırk iki puanla ikinci, kırk bir puanla Ragnar. Asel Mervan kaybetmeseymiş güzel olurmuş aslında orada. Tebrik ederim yeneni de. Kim yendi hatırlamadım ama ee, Asel Mervan kime yenmişti? Merak ettim. Şuradaydı, evet. Schneider. Schneider de sekme için iyi olmuş. Asel Mervan'ın yenmesi. Muzaffer beşinci. Caner altıncılığa düştü. Birinciydi Caner. Takılmaya başlamış. Aa yükselişi devam ediyor. Helal olsun. Ee, Ferhat sekizinci. Ardaka dokuzuncu. Ardaka birincilikten düştü bayağı. O da takılmaya başladı. Sergio Ops otuz üç puanı var. Schneider'in otuz üç puanı var. Hacı'nın otuz. Onyekuru otuz. Ferhat yirmi dokuz. Junior Kemal yirmi dokuz. Oktay yirmi yedi. Ben yirmi altı. Zamandur yirmi üç. Doğukan yirmi üç. Zebunam yirmi iki. Güven Ağa yirmi iki. Ve Yiğit yirmi, yirmi ikinciye kadar yükseldi. Yiğit tebrik ederim. Semih on dokuz. O da dirayetli olarak gidiyor. Evet, asıl İlk, ligin ilk maçında hata yaparak eksi on puan alan Yunus şu an yirmi dördüncü sıraya kadar geldi. Tebrik ederim ki bugün takılmasa şurada olacaktı Yunus. Takıldığı için burada kaldı. Ee, Emre Mehter Marşı gibi gidiyorsun. Galibiyet serisi yakalaman lazım. Gürkan o eksi onu yemese yirmi sekiz puanla şuradaydı. Eksi on sıkıntı maalesef. Ee, dikkat etmek lazım. Video izlemek lazım arkadaşlar. Videoları boş harcamayın. Burası da böyle arkadaşlar. Şöyle sırayla gittiğimizde, e, burada zıplama olarak görebileceğimiz yine eksi on yiyen Jretan var. yirmi iki puan da şurada olması lazımken maalesef burada. Sergio Ancelotti var yine şurada olması gereken eksi on yedi için o da burada. Evet, eksi onlar sıkıntı oldu. Burada yadırgıyoruz yine Emre, Emre Mor'u. Düşüşü devam ediyor. Eksi kırk sekiz çok büyük rakam ve eksi elli dört de zaten lider. Serhat, evet arkadaşlar.
Yüzü, yüzücü ol.
Alt sata devam edin, devam edin. Tamam, takımınız kötü olmuştur, kötü kalmıştır. Alt sata devam edin, takımınızı iyileştirin. Yani iyileştirmezseniz bir faydası zaten olmayacak size. Rashford, Rashford'da biz kimleri aldık? Yani beraber aynı seviyede başladığımız ligde biz bunları alıp da siz orada sürünüyorsanız hatayı kendinizde arayın arkadaşlar. Ee, bu arada oyuncularımı da şöyle geliştireyim bakayım. Şurada kimi zıplatabiliriz? Şu gelsin. Çünkü oyuncu gelişimi dar açılı olduğu için şurada Thiago'yu da zıplatalım. Thiago Silva doksan dört yapalım seni de. Evet arkadaşlar, videomuz bu şekilde sonlandı.
Yani
Hamza hocam bize eşlik etti. Teşekkür ederim hocam.
evet. Evet.
Bir dahaki videolarda ve yayınlarda seninle, seni hep bekliyoruz hocam.
Evet. Ve güzel.
Herkese iyi akşamlar, başarılar diliyoruz değil mi hocam?
Başarılar, evet. Diyoruz.
İyi akşamlar.
İyi akşamlar.